Vah vah. Yazık günah ya, şuna bak ya. Bunu adam niye toplamamış ya? Kimin acaba bu tarla ya?
Vay keriz vay. Girdi bahçeye. Hayırdır hemşerim, ne yapıyorsun?
Hayır abi hayır. Bu bahçeye yazık günah ya. Toplayan da yok.
Sana mı soracaklar la yazık günahmış toplayan? Sen niye topluyorsun?
Abi merak ettim, aldım birkaç tane ya. Toplamıyorum ki.
Hey hey! Fazla meraklanma. Adamın başına ne gelirse ş- me- şeyden gelir, meraktan gelir yani.
Ne gelebilir ki başım emmi?
Oğlum sen çok meraklısın. Başına bir şey gelir. O kopardıkların parasını ver bakayım.
Amca iyi de kopartmadım ki yani. Dört tane koparttım. Bunlar zaten dibine dökülmüş yani. Bunun ne parasını istiyorsun benden?
Oo, kopar kopar. Sabahtan beri seni izliyorum. Bir de poşetine götürdün. Onların parasını ver bakayım.
Tövbe tövbe ya. Ne poşeti abi ya? Ben bir şey götürmedim, bunları aldım. Daha ilk defa giriyorum ben bu tarlaya.
Bir de inkar ediyorsun. Sen görürsün. Ben parasını veriyor mu vermiyor mu? Cindirmeyi arıyorum ha.
Ne cindermesi ya, Allah Allah. Kaç paraysa vereyim ya. Alt üstü dört tane koparttım, almadım bile ya.
Vallahi öyle altı üstü yok. Ben cendermeyi arıyorum. Ya dört yüz lira para verirsin ya cendermeyi çağırırım.
Ya emmi dört tane alt üstü. Şunu da yerden aldım zaten. Yani bunun tanesini ben senden yüz liraya mı alacağım?
Aa, beyefendi itiraz ediyorsun. Çok konuştun. beş yüz lira oldu. beş yüz lira verirsen ver. Yoksa cendermeyi arıyorum.
Oho çattık ya. Tamam emmi tamam ya tamam. Al cenderme menderme deme ya, Allah'ını seversen. Al bu kadar param var, al hepsi senin olsun. Al.
Ha şöyle. Bir daha başkasının bahçesine girip de koparma. Çık bahçemden çabuk.
Ya yürü git be. Cebimizdeki parayı da verdik zaten. Ne cendermesi?
<laughs> Ulan bu memlekette böyle saflar olmasa biz nasıl geçineceğiz? Yürü yürü yürü. Topuklara bak kıçına diye yalan. <laughs>